Evet, saygıdeğer asbi kütüphane takipçileri yeni bir programa başlıyoruz. Bundan sonra e, ilk konuğumuz da Hüseyin Sarıoğlu hocamız. Hocam hoş geldiniz. Hoş bulduk efendim. İlk Sefalar olduğumu geldiğiniz. bilmiyordum heyecanlandım. Estağfurullah hoş geldiniz. Bundan sonra hocalarımızın kitaplarıyla ilgili bu tür kısa tanıtım ve videoları çekip yayınlayacağız. Buradaki maksadımız da hem hocalarımızın kitaplarının tanıtımına katkıda bulunmak. ...hem de okuyucularımızı herhangi bir kitap konusunda teşvik etmektir. Bu sebeple davetimize icap ettiğiniz için teşekkür ederiz hocam. Bizi kırmadınız, geldiniz. Bugün ilk defa... ...İbn-i diye bir kitap üzerinde konuşacağız. i̇bn Rüşd, herkesin malumu olduğu üzere önemli bir filosof, İslam filozofu Ve aslında İslam dünyasından daha çok da Batı dünyasına tesir etmiş bir Müslüman filozof. Hocamın da İbn-i ilgili çok derin ve köklü araştırmaları var. Kitabı da var bu usta. 2011 yılında yayınlanmış bir kitap ama ondan sonra kısa süre içerisinde 3-4 baskı yapmış bir kitap. İlgi uyandırmış bir kitap. Bunun üzerine kısa bir söyleşi yapacağız ve sizlerin de inşallah okumasını bekliyor olacağız. Hocam öncelikle şöyle bir soruyla başlamak istiyorum. İbn Rüşd ile ilgili çalışmak, onunla ilgilenmek nasıl oldu? Efendim çok teşekkür ediyorum. Tabi e, sorunuza geçmeden önce bu kitapla ilgili bir e, tavzihte bulunmakta yarar var. E, İbn-i konusu benim doktora tez konum. E, 94 yılında savundum ve aradan bir 6-7 sene geçtikten sonra 2002 yılında e, ilk defa kitaplaştı ve klasik yayınlarından çıktı. 300'ü aşkın sayfası var. Bu sizin tanıttığınız o kitaptan yapılan bir özetleme. Türkiye Diyanet Vakfı'nın yaptığı bir seri için hazırlandı. Bir başka seri için de Almanya'da plural yayına bir bastı. O da üçüncü versiyonu. Yani İbn-i ilgili üç tane kitap var. Belki altı, yedi tane kitap bölümü var. Bu şundan dolayı İbn-i ilgili ilk doktora çalışmasını Türkiye'de yapan kişi ben olduğum için İbn-i artık biz özdeşleştik diyelim. İbn-i Rüşt'ten yani. ben akla geliyorum, ben deyince İbn-i Rüşt akla geliyor. Böyle bir durum var. Nereden çıktı bu? Ee, sizin de daha önce biz bir program daha yapmıştık sizi etkileyen kitaplar diye hatırlayacaksınız. Evet. Orada beni etkileyen kitap olarak efendim, gençlik yıllarımda e, ve felsefeye yönelmemde de efendim e, tesir etmiş olan Gazali'nin El Monkezu Minat atla kitabı. Şimdi benimle e, İbnü'rüş İbn-i özdeşleştiği gibi Gazali ile de özdeş. Niye? Gazali filozofları eleştirmek adına bir tehafütül felasife kitabı yazmış. İbn-i de ona karşı tehafütüt tehafüt yani o filozofların tutarsızlığı diye bir kitap yazmış. İbn-i de tutarsızlığın tutarsızlığı diye bir kitap yazmış. Dolayısıyla biz böyle bir kesişim noktamız var. Gazali, İbn-i vesaire. Tabii doktora tezi konusu Seçeceğim zaman danışmanı Profesör Mahmut Kaya'nın önerisi oldu. Hoş benim de dikkatimi çekiyordu zaten. İbn-i önemli bir filozof. Bizim düşünce ve bilim tarihimizin en parlak dönemi olan o 300 senelik dönemin sonlarında Endülüs'te yaşamış bir filozof. Efendim ana konusu bugün de bizim can yakıcı problemimiz olan akıl vahiy, din felsefe bilim ilişkileri problemi İbn-i Dolayısıyla e, Gazali ile olan ilişkisi de tam bu noktada kendini gösteriyor. Tevfikler geleneğinin iki başlatıcısı Gazali ve İbn Rüşt. E, dikkatimi çekti. Hocanın önerisi de e, hoşuma gitti. Efendim ilk defa çalışılıyor Türkiye'de böyle bir konu. Kolay değildi o günün şartlarında. Kütüphaneler sınırlı, internet yok. Efendim kaynaklara ulaşmak çok zor. 7 senelik bir süreç sonunda doktora tezini tamamlayıp başarıyla evet. savundu, kitaplaştı. Efendim, benden sonra çok sayıda yine İbn-i e, yönelik onun düşüncesinin belli yanlarını konu alan çok sayıda tez yapıldı zaten. Bugün bir külliyet oluştu diyebilirim. Ama bu oluşma başlangıç olarak siz sebep olmuşsunuz. Evet Türkiye'de olmuşsunuz ilk İbn-i Rüşt doktorasını ben şey yapmış oldum. Ha, benden önce İbn-i doktora sının bir parçası yapan Mübahat Türkel Küyel var 50'li yıllarda. Üç tehafüt bakımından din felsefe münasebetleri diye bir tez İbn-i bir kısmını oluşturuyor. Ama bir monografi formatında diyelim ilk çalışan ben oldum. Peki hocam ikinci sorum da şöyle bir şey olsun. Şimdi İbn-i yaşadığı ortamı ve şartları biraz bahsedeyim. Bir de Batıya tesirinden çok kısaca tabi bu tanıtım olduğu için kısaca bahsedeceğiz. Evet. Ee, böyle bir şey istiyorum sizden. Evet efendim şimdi bizde e, İslam felsefesi dediğimiz e, düşünce hareketi tercümeler yoluyla başlıyor. Bu tercümeler yoluyla başlayan hareket Kindi ile başlayıp klasik dönemi İbn-i ile son buluyor. i̇bn sonra da yeni bir dönem başlıyor. Zaten Osmanlı'nın tarih sahnesine çıkışı. İbn Rüşt'ün yaşadığı dönem sosyal ve siyasi olarak Endülüs'te karmaşan negemen olduğu bir dönem. Tavaifül mülük dediğimiz bir bölünmüşlük var, siyasi ve sosyal parçalanmışlık var. İbn Rüşt de tam o dönemde efendim yetişiyor, gelişiyor, eserlerini veriyor ve toplumun bütün meseleleriyle ilgili. Niye? Çünkü yetişme tarzı ve formasyonu onu gerektiriyor. Bir defa ...hukukçu bir ailenin ferdi ve kendisi de hukukçu, İslam hukukçusu, fakir, ciddi bir fakir. Ayrıntılara giremiyoruz. Aynı zamanda bir filozof ve aynı zamanda tabip, yani tıpçı, e, tıp uzmanı. Her üç alanda da döneminin otoritesi sayılan bir isim. Sonraki dönemlere de etki etmiş. İbn-i Rüşt'ün e, bu formasyonu neticesinde öne çıkan yanı benim yaklaşımım, benim anlayışım diye de alınabilir. Bir insan merkezli düşünce sistemi oluşturması. İnsanı merkeze alan insan temelinde insana dair olan bütün alanları bir denge noktasına doğru getirmeye çalışan bunun parametreleri var ama e, konu kitap olduğu için evet. oralara girme imkanımız yok. Bir denge filozofu diyorum ben ondan dolayı. Yani bir dünya ahiret dengesi, inanma bilme dengesi, Efendim, işte akıl vahiy dengesi, fert toplum dengesi diye gider bu. Birçok başlıkta bunları konuşmak mümkün. Tabi din felsefe ilişkisi ve insan merkezli bir perspektifle bu problemi ele alması İbn Rüşt'ün ayırt dedici özelliğidir efendim. birçok filozof, kelamcı vesaire dini vahyi ve dolayısıyla Allah'ı, Tanrı'yı hareket noktası olarak meseleye bakarken İbn Rüşd tam tersine insan olmasa bütün bunları efendim anlayacak, kavrayacak, inanacak, ona göre davranacak bir özne olmaz. Esas olan insandır perspektifinden bakarak yaklaştığı için Batı'nın da asıl problemi kilisenin hegemonyası altında yeni milinle dehi için düşünce bilim geliştiremediği için İbn Rüşd'ün bu insan vurgusu Batı'nın dikkatini çekmiş, almışlar kendi şartlarına, kendi tarihi süreçlerine uygun bir i̇bn Rüşd portresi oluşturmuşlar. Yani benim zihnimdeki i̇bn Rüşd ile Batı'nın zihnindeki i̇bn Rüşd aynı i̇bn Rüşd değil. Onların insan vurgusuyla benim insan vurgusu dediğim şey de aynı değil. Onlar almışlar ve hümanizm üretmişler oradan. İnsanı her şeyin faili olarak almış. Kiliseyi, dini, Tanrı'yı, efendim kaybı, metafiziği bir kenara iten bir perspektif geliştirmişler. Halbuki İbn Rüşd'ün derdi o değil. İnsanı esas alarak fizikle metafiziği, dünya ile ahireti, efendim dini hayatla normal gündelik hayatı bütünleştirmek adına bir girişim. batımını almış, parçalamış bir kısmını almış, bir kısmını bir kenara bırakmış. Onlar bir double truth icat etmişler. Çift hakikat. Efendim, senin yolun ayrı, benim yolum ayrı. Bilim ayrı devam etsin, düşünce ayrı devam etsin, din de işine baksın. Halbuki İbn-i bunları bütünlemek, insanın e, hayatının bütünlüğünün e, bir yansıması olarak bunları dengeye getirme derdinde olan bir filozof. Ve bizim bugün de yaşadığımız ana sorun bence bu. İnsanın kişilik parçalanmışlığı, hayat parçalanmışlığı, evde başka, sokakta başka, işte başka tavır, tutum, ilkeler, değerler vesaire İbn-i bunları ortadan kaldırıp insanın o bütünlüğü içerisinde onu huzurlu, mutlu yapabilecek bir arayışın içerisinde burada metafiziğin işlevini, fiziğin işlevini, bilimin işlevini, inanmanın işlevini, efendim duygunun, aklın, değerin işlevini yerli yerine oturtmaya çalışan bir denge filozofu diyorum. Onun metodolojisi tabii burada öne çıkıyor. Ee, onların ilkelerine efendim unsurlarına girme şansımız da yok. Bunları kitapta bulacaklar. Bütün bunları zaten. efendim e, işte bu üç kitapta e, klasik yayınlarından çıkan asıl büyük kitapta i̇bn Rüşd felsefesi evet. başlığı. i̇bn Rüşd diye Diyanet Vakfı e, İslam yayınlarından çıkan kitapta ve öbürü yurt dışında zaten Türkiye'de yok. Efendim e, o kitaplarda bunu bulabilirler. Benden sonra yapılan çalışmalarda da yine benzer hususları görebilirler. İbn Rüş bugüne ışık tutacak bir filozoftur diyorum ben. Ee, ve çalışmalarımda bu hususu tevarüz ettirmeye çalıştım olabildiği kadar ama yeni bir İbn-i Rüşt okuması yapmak lazım diyorum. Evet. Ben de son soru olarak şunu sorayım hocam size. Biraz önce zaten siz bahsettiniz aslında batıdaki Hristiyanlık insanları dinden soğutuyor. Aslında hayata da uygun olmaması münasebetiyle. Ve onlar yeni bir hayat tarzı geliştiriyor. Bu geliştikleri yeni hayat tarzı Batı'nın bütün dünyaya empoze etmesi sonucunda bütün dünya aslında onun etkisinde kalıyor. Günümüzde de bugünkü şeylere baktığımızda da daha globalcilerin tesiri altında var ve insanlar da sanki İslam'ı böyle Hristiyanlıkmış gibi din kategorisine koyup bir kenara bakıyor, bırakıyorlar gençler. İbn-i bugünkü insanlara bu yanlış yoldan gitmesi konusunda nasıl o dönemler dengeyi sağladıysa, bugünkü durumda da dengeyi sağlama hususunda bir etkisi olur mu? Yeni gençlerin bu şeyi İbn-i bilmesiyle yeni bir istikamet kazanabilir mi Müslüman dünyadaki insanlar diye kısaca bir soru sormak istiyorum. Evet, yani İbn-i o insan odaklı düşünce, bilim, felsefe, din anlayışı ve bunları aynı potada buluşturma çabası ve metodolojisi bugünün insanına bence çok şey söyleyebilir. Çünkü insan sadece bilen varlık değil, sadece duyan, duygulanan varlık değil, aynı zamanda inanan varlık. Dolayısıyla bu üç boyutu fail olarak özne olarak insanda e, bulunduğu gerçeğini ıskalayan inanmayı ve metafiziği dışa atan batının insanlığı getirdiği nokta belli şimdi buna tepki olarak e, merkezde duran dengeli makul inanç sistemini bırakıp bu defa doğunun mistizme savrulanlar da belli İnsan bu iki kutup arasında, iki uç arasında savrulmak zorunda filan da değil. Bunları dengeye getirecek, itidal noktasını bulacak efendim. Hem duygu yanını, hem akıl rasyo yanını, hem inanma yanını bütünleyecek bir perspektif İslam'ın özünde zaten var ki İbn Rüşd de bir İslam hukukçusu olarak efendim dini iyi bilen, tabip olarak insanı iyi bilen, hukukçu olarak aynı zamanda toplumu iyi tanıyan, e, filozof olarak da e, insanın entelektüel yanını, kapasitesini, ihtiyaçlarını çok iyi gören bir filozof olarak bunu yapmış. Ve bugüne bence ışık tutabilir. O karmaşa dönemi hem İslam dünyasının doğusunda hem batısında i̇bn yaşadığı dönem olduğu için bizim açımızdan biraz ne diyelim, ıskalanmış, atlanmış, hakkı yenilmiş bir noktada evet. bulunuyor. Bu hakkın iadesi anlamında da bugün bizlere çok iş düşüyor diye evet. düşünüyorum. Efendim bu fırsatı verdiğiniz hem kitapları hem i̇bn Rüşt'ü gündeme getirme ve tanıtma imkanı sağladınız. Ben size çok teşekkür ediyorum. Hocam, asıl biz teşekkür ederiz. Davetimize icabet ettiğiniz, nezaket gösterdiğiniz sağ olasınız. Programlarımız inşallah bundan sonra da devam edecek. Ve meraklı insanlarımıza, öğrenmeye aç, aç insanlarımıza hocamızın İbn-i Rüşd isimli kitabını okumalarını ve günümüzdeki problemlere oradan cevap bulabileceklerini tavsiye ederek programımızı sona erdiriyoruz. Teşekkürler hocam. Ben teşekkür ederim efendim.